Öyle günlerden geçiyoruz ki ne yapsak ne desek içimiz soğumuyor. Bir ülke düşünün, anayasa haklarını kullanan gençler önce hapsediliyor, sonra bu yetmezmiş gibi işkenceye, kötü muameleye ve hakarete uğruyor. İzmir Barosu temsilcileri gördü ve belgeledi. Menemen T tipi cezaevinde yaşananlar bir hukuk devletinde değil, ancak bir korku filminde görebileceğimiz türden. otuz kırk infaz koruma memuru üç gencin kaldığı koğuşlara dalıyor, teröristleri burada barındırmayacağız diye haykırarak boğazlarını sıkıyor çocukların. Gözlerine parmak sokuyor, küfür ediyorlar, duvardan duvara vuruyorlar. Gençlerin boyunlarında parmak izleri, vücutlarında maalesef morluklar, yolunmuş sakallar, acıyan eklemler ve hareket edemeyecek halde kıvrılmış kollar. Bu asla kabul edilemez. Bu kötü muameleyi yapan ve şahit olan herkes bilmelidir ki Türk Ceza Kanunu açısından doksan dörde göre işkence suçunu, yüz altıya göre tehdit suçunu, Türk Ceza Kanunu yüz yirmi beşe göre hakaret suçunu, Türk Ceza Kanunu iki yüz elli altıya göre zor kullanma yetkisinin aşılması suçunu ve yine iki yüz elli yediye göre görevi kötüye kullanma suçunu, Türk Ceza Kanunu iki yüz yetmiş sekiz ile iki yüz yetmiş dokuza göre ise suçu bildirmeme suçunu işlemektedirler. Tüm milletvekillerine ve tüm parti gruplarına sesleniyorum buradan. Başınızı kumdan çıkarın ve siz de anayasal haklarını kullandıkları için işkence gören bu çocukların yanında olun. Bu sessizliğiniz bu zulme ortaklıktır. Bunlar bizim çocuklarımız. Bunlar sadece düşüncelerini ifade ettikleri için bu muameleyi görüyorlar. İşkence görenler sadece o öğrenciler, o gençler değil. Onlarla birlikte anayasamız, hukuk devleti ilkemiz ve vicdanımız da işkence görüyor. Bu öğrencilerin davasını kendi davamız olarak görüyoruz. Ta ki işkenceciler cezalandırılana kadar, sorumlular görevden alınana kadar ve anayasal haklar güvence altına alınana kadar.